Değerli arkadaşlar, bakın bu bol suyun içerisinde bu yapraklar tek tek temizlendi. Defaten soğuk suyla yıkandı ve şimdi yine suyun içine koydum. Bunun içinde de yıkayacağım. Ondan sonra süzeceğim. Şu yapmış olduğum salataya doğrayacağım. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Bu soğanlar da tek tek sumakla ezildi. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi kırmızı lahana turşumuz var. Bunlar ayrı ayrı yapıldı ve ayrı ayrı gördüğünüz gibi bol da limon sıktım içine. Sadede geleceğim şimdi. Yani bu salatayı yapıyordum şu iceberg'le. Bakın bu da temizlediğim bölüm. Şimdi size bir şey göstereceğim. Umarım. Ha, buraya çıkmış bakın. Evet arkadaşlar bakın. Bu sizce ne? Bakın gördüğünüz gibi. Ben bunu ilk etapta sülük zannettim. Bakın hareket ediyor. Soğuk suda. Bakın şimdi biraz da sonra yürüyecek. Bunu iyi yıkamazsanız bakın hareket ediyor şu anda. Bu bir kuvvetle muhtemel salyangoz, sülük, sülük değil. Sülük değil, salyangoz. Ve şöyle biraz büyüteyim. Elim ıslak olduğu için telefon şey yapmadı. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte bunları güzelce yıkamazsanız bunları yersiniz yani. Bunları yersiniz. Yemek zorunda kalırsınız. Bakın bu bir salyangoz. Sülük de olabilirdi. Bakın. Bunlar işte bu iceberg'in arasında kalmış ve bu güzelce yıkamazsanız arkadaşlar bunları mideye indirirsiniz. Siz siz olun, yeşillikleri yaprak yaprak soyun. Tek tek defalarca yıkayın arkadaşlar. Defalarca yıkayın ve temizleyin. Ve tek tek kontrol edin. Yoksa her an bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bunu söylemek için ben de bu küçük videoyu çekeyim dedim yani. Hazır örneğiyle görmüş oldunuz. Görüşmek üzere. Hamsi kuşlarımız hazır. İkisini bir araya getirip birleştiriyorsunuz. Mısır unu, salatamız hazır. Sadece yağı ve tuzu atılacak, limon sıkıldı. Kızaran hamsilerimiz burada. Bunlar da kızarmakta olan hamsilerimiz.
Tazeydi. Oldukça taze ve güzel. Gerçekten harika yani. Evet. Durum bu.